Hepinize tekrar merhaba. Kanalıma ilk defa gelenler için ben Reyhan. Arkadaşlar günlük vlog bugün kapattım. Tekrar yeniden başlattım. Günlük yani her gün video atmaya çalışıyorum. Belli bir takipçiye ulaştıktan sonra da atıyorum işte pazartesi, cuma ya da işte salı, çarşamba atıyorum şu an günleri. O şekilde belli bir saatte paylaşacağım. Ama daha bunun için biraz daha vaktim var. Bugün kalktık, kahvaltıyı yaptık. Ondan sonra giyinme odasını düzenledim. Oranın size videosunu çektim. Bu arada havalanmak için mutfağın camını açtım. Şu an motor geçiyor. Orayı düzenledim. Vallahi yükmüş üstümde. Baya baya rahatladım orayı yapınca. Akşama da Hakan gelince ütüleri yapacağım. Ütüler de kafamdan çıkarsa başka işim kalmayacak. Bugün mutfağı hiç ellemedim. Sadece kahvaltılıkları topladım. Onun dışında yani bulaşık da yok zaten. Sabah tost yaptık gene. Ondan sonra Nilhan tost dediği için tost yapıyoruz sürekli. Başka ne yaptık? Yani mutfakta bir şey yok. Yemek yapasım var ama <laughs> yani şöyle söyleyeyim. Değişik bir yemek yapasım var. Ne yapacağımı bulamıyorum. Ya uzun zamandır neredeyse bir iki haftadır falan Nilhan yumurta yemiyor diye sürekli et yiyoruz. Artık böyle gına geldi denir ya, gına geldi. Dün bamya pişirmiştim. Bamyayı da bitirdim. Sadece Nilhan'a azıcık şöyle ayırdım bir kaba. Bamya da yok. Yemek de yok yani öyle söyleyeyim. Hiçbir şekilde artık yemeğim bile yok. Nilhan'a ayırdım dışında. Ay video çekeceğim ya, şurası şeye döndü. Yol geçen anda normalde hiçbir şey geçmez. Valla şimdi ne yapsam diye düşünüyorum. Bilemedim. Dün akşam gelirken de Hakan cheesecake almış. Cheesecake'i de özlemişim. Hani böyle bugün kek yaparım falan diyordum. Onu da yapmama gerek yok. Dün akşam yedik. Kalanını da bu akşam yeriz. Çünkü çok fazla bekletince bozuluyor. Valla ne yapsam bilemedim. Neyse buluruz bir şeyler inşallah. Şimdi kendime kahve yaptım geldim. Nescafe. Onu içeceğim. Biz A101'in Nescafe'sini kullanıyorduk. İkisi bir arada. Cafex galiba markası. Çok güzeldi. Geçen bir paket satın aldık. Allah'ım yapıyorum, kahvenin içinde böyle tortu kalıyor. Ondan sonra misafir geldi. Baktı içemiyor. Ben de içemiyorum. Dedim kendini zorlama. Çok kötü bu. Öyle o nasıl bitti bilmiyorum. Yani çok hiç içmedim Nescafe. Geçen Hakan gene alıp gelmiş, dedim ki ya alıp geliyorsun ama dedim ben geçenkini hiç içemedim. Ziyan oldu. Ondan sonra birinin önüne çıkacak gibi de değil. Çok kötüydü.
Hakan dedi ki sen bir bak dedi. Eğer kötü çıkarsa ben okula götürürüm, orada içerim dedi. <laughs> Şimdi bakıyorum mis gibi bu sefer de, anlamadım. O tortu yok, şey yok, tadı çok güzel. Acaba bayatlıyor mu orada, ne yapıyor, ondan mı? Bu arada arkadaşlar benden daha çok haberdar olmak için Instagram adresimi açıklamalar kısmına bırakıyorum. Oraya tıklayıp benden daha çok haberdar olabilirsiniz. Ben şimdi kahvemi içeyim. Sonra da ne yemek yapsam. Keşke şu an canlı olsaydı da bu video. Bana deseydiniz ki Reyhan şunu yap. Gerçekten hani değişik bir şey yapmaya ihtiyacım var. Canım böyle değişik bir şeyler istiyor. Hamur işi tarzı olabilir, pizza gibi olabilir, hamburger gibi olabilir. Yani hiç ev yemeği yiyesim yok. Bakalım. Çünkü diyorum ya 2 haftadır çok çok sağlıklı besleniyoruz. Bana gına geldi. <laughs> Çok çok sağlıklı beslenmekten. Sabah akşam. Acaba akşama patates falan mı kızartsam? Gene dışarıdan yemeği de sevmiyorum şu virüsten dolayı. Yemeği bıraktım yani. Neyse bir düşüneyim bakalım ya. Bulurum belki. Bir şeyler yaparsam size de çekerim.
Selam hepinize tekrardan. Saat şu an 10.30 olmuş. Ve anca işim bitti. Sonunda mutfağımı toparladım. Valla ütü yapacaktım ama ütü yalan oldu. Yarın akşama kaldı. Nilhan'ı uyuttuk. Hakan'a ne yapacağımızı şaşırdık bir uyuyunca. Ondan sonra dedi ben duşa gireyim, sen de sonra girersin. İyi hadi dedim, sen duşa gir, ben de buraları toplayayım. Tezgahımı tertemiz yaptım. Şimdi size de göstereceğim. Vallahi <laughs> bugünlük benden bu kadar. Büyük ihtimal yarınki vlogla birleştirip atarım. Eğer öyle yapmazsam direkt bunu atarım. Bilmiyorum ne kadar sürdüğünü. Nilhan odası toplandı. Ondan sonra mutfak işte bir yemek için ön hazırlık oldu. Sonra yemekten sonra tekrar işte sabaha hazırladık. Hakan bugün dedim ya sabah yani hiçbir şey yemek istemiyorum öyle hani yemek tarzı. Ne yapalım, bir şey mi alalım dedi. Sonra gözleme geldi aklımıza. Hakan dedi ben gözleme yapayım, gözleme yiyelim. Sağ olsun o gözlemeleri yaptı. Biz dedik biraz fazla kaçırmışım, midem de ağrıyor. Şimdi çay içip üstüne sindirmeye <laughs> çalışıyorum. Ay, ev işi bitmez ya. Bitmeyen yani hiç bitmiyor. Mesela çamaşırım bitti diyorum. Tekrar sepette olmuş oluyor. İşte şu olmuş diyorum, o oluyor falan filan derken. Neyse şu ev tam, tam bir yerleşsin de artık. Birkaç işimiz daha kaldı. Bakalım bir sonuç bekliyoruz. Olursa bir şeyler daha yapacağız. Sonra bir daha kıpırdamayacağım. Hiçbir eşyanın yerini bile oynatmayacağım şuradan şuraya şöyle. Yaz gelene kadar o düzende gidecek inşallah. Neyse gene çok konuştum. Bu arada ışığa doğru ters oturmuşum. <laughs> Şöyle dönünce bembeyaz görünüyor. Neyse bu sefer de ters olsun. Zaten yüzümde çok görülecek bir şey yok. Yüzüme bile bakmıyorum kaç gündür. Bir bakım zamanı da geldi. İnşallah <laughs> işleri bitirince bakım da yapacağım. Neyse bugünlük bu kadar. Bay bay.